Birlikte hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk izleyeceğiz. Alttaki yazıları ben okuyacağım. Merhaba, Brawl Stars yılbaşına hoş geldiniz. Evet, 13 ücretsiz hediye ve 2 savaşçımız var. Ayrıca bu savaşçılardan biri ücretsiz. Brawl yılbaşı beni. Hemen en yeni savaşçımız Byron ile başlayalım. Kendisi sensiz bir satıcı, ayrıca destek savaşçısı. Piper'ın ve Barley'in yer aldığı üçlünün üçüncü üyesi olacak. Sizi güçlendirmek veya düşmanlarınıza hasar vermek Byron önceki destek savaşlarınızdan biraz farklı. Saldırıyı düşmanlara ya da arkadaşlarınız zamanla iyileştiriyor. Belirli koşullar tam olarak Byron süper saldırısıyla bir şişe fırlatıyor. Ve bu düşmanlara hasar veriyor. Düşmanlara hasar verirken takım güncellemeye yayınlarken ayrıca tabi yeni kostümler olmadığı bir Brawl Stars. Yeni güncellemede Kardan Adam Tick, Yılbaşı Frank, oyuncularımızın Supercell Maki ile yaptığı fındıklardan. Ayrıca saf gümüş altın kostümlerimiz bir serisi var. Daryl, Crow, Jesse, Tara ve ayrıca Tick. Ocak ayında ilk kez gelecek olan çift hesaplaşma mücadelemiz var. Bu mücadeleyi kazanırsanız Akıncı Boğa'yı herkesten önce alabilirsiniz. Akıncı Boğa'yı mücadelede alsınız. Bir hafta sonra oyun içi mağazamıza gelecek. Ödül avı modumuza mavi yıldız. Takımla beraber mavi yıldız haritasının ortasında asıl beraberlik durumunda bu yıldıza sahip olan takım kazanıyor. O yüzden dikkatli olun. Yıldız sizdeyken yok edilirsiniz düşman takım. Elmas kapmaca modunda bir yaptık elmas kapmacada. Artık son elmas çıkandan 30 saniye sonra. Kuşatma modunda depo ortamında bu güncelleme ile birlikte 8 hediye talını, kupa ve daha çok az hayır hediyelerimiz var. Bugünden başlayan Brawl yılbaşını kutluyoruz. Ve bugünden itibaren 24 Aralık'a kadar hediye olacak. Mağazada her gün yeni bir hediye. Evet, bu doğru. Şöyle bir bakalım. Frank 13. hediye. Yeni bir savaşçı mı? Daha iyisi. İki yeni savaşçı mı? Daha iyisi. Olamaz. Yok artık. Evet. Siz diye meşgulken ikinci savaşçıyı ücretsiz yaptık. Adı Edgar ve destansı bir savaşçı.
Edgar Colette gibi birlikte havalı ve gizemli olmak istiyor. Ama tam olarak başaramıyor. Atkısıyla saldırı yapan hızlı ve ama sağlığı oldukça düşük. İyi. Bu yüzden saldırıları iyileştiriyor. Süper saldırısı düşmanlara yaklaşmak için engellerin üzerinden atlayıp saldır. En doğruya anı bekleyip hedefinin üzerine Edgar ücretsiz olacak. Bu yüzden çıktığında almalısınız. Sonra da ama kaçırmak istemezsiniz. Bugünlük mutlu hediyesi bu kadar. Brawl Stars sayesinde Brawl Stars'ta abone olmayı unutmayın. Umarız Brawl Stars sezonu harika geçer. Ocak ayında görüşmek üzere. Merhaba Brawl Talk'a hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, benim de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açıp bana abone olun. Görüşürüz. Bay bay.